Merhaba arkadaşlar, ben Merve Albayrak ve bugün beni çok heyecanlandıran bir video ile karşınızdayım. Daha önceki Sadakatsiz dizisini anlattığım video çok sevilince bunu da hemen çekip yüklemek için sabırsızlandım açıkçası. Bugünkü bahsedeceğimiz dizi yine bir uyarlama dizi olan Alev Alev dizisi. Ben açıkçası tamamen bu videoyu çekmek için dizinin orijinalini izlemeye başlamıştım. Ama gerçekten çok güzel bir dizi. O yüzden hemen diziye geçelim istiyorum.
Sadakatsiz dizisini anlattığım videoda dediğim her şey çıktığı için ve çıkmaya devam ettiği için hala daha çok güzel geri dönüşler alıyorum. Umarım bundan da böyle güzel geri dönüşler alabiliriz.
Şimdi bu dizi aslında bir yangınla beraber değişen üç kadının hayatını anlatıyor. O zaman biz ilk karakterimiz olan Rüya'dan başlayalım. Rüya zengin bir ailenin biricik kızı diyebiliriz ve bu zengin kızımızın bir de güçlü kudretli, her istediğini elde etmeye alışmış, gücünün de farkında olan bir sevgilisi var. Bunun da adı İskender. Bunların ilişkisi aslında ite kaka ilerliyor bir şekilde. Ta ki yangın gecesine kadar. Yangın gecesinde bu güçlü kudretli İskender Bey'imiz sevgilisi Rüya'yı ateşlerin arasına bırakıp kapıya doğru koşuyor, onu bırakıp da. Bunu gören Çiçek de, Çiçek de bu arada Rüya'nın en yakın arkadaşı ve ışık gitti. Yapacak bir şey yok, devam ediyorum çünkü bir saat sonra dersim var. Çiçek de Rüya'nın en yakın arkadaşı. İskender'in kaçtığını görünce ve Rüya'nın da ateşlerin arasında kaldığını görünce İskender'i içeriye doğru itmeye çalışıyor. İşte Rüya'yı nasıl böyle bırakırsın, onu kurtarmamız lazım falan diyor. Onlar kendi aralarında itişip kakışırken Rüya da düşüp bayılıyor. Ama bilinci kapanmadan önce en son gördüğü şey İskender'in onu itmesi, Çiçek'in ateşlerin arasına düşmesi ve yanması. Yani Çiçek ateşlerin arasına düşüyor ve bir daha kalkmıyor. Rüya da bilinci kapanmadan önce en son bunu görüyor. Ve haliyle artık evlilik aşamasında olduğu İskender'den ayrılıyor. İskender de bu sefer Rüya'nın ailesini tehdit etmeye başlıyor. Çünkü Rüya'nın ailesi iflas etmek üzere. İşte diyor ki ya iflas edersiniz, her şeyinizi kaybedersiniz ya da Rüya ile ben evleniriz ve ben size destek çıkmaya devam ederim diyor. Rüya'nın babası bu durumu kabul etmek zorunda kalıyor. Ama Rüya inatla bu duruma karşı çıkıyor. Çünkü Rüya artık başka birinden hoşlanıyor. Bu da kim? Yangın gecesi onu ateşlerin arasından kurtaran Ömer. Bakar mısınız arkadaşlar, evlilik aşamasında olduğunuz sevgiliniz sizi ateşlerin arasına bırakıp kapıya doğru kaçıyor. Hali hazırda zaten dışarıda olan Ömer de içeride birinin olduğunu görüp ateşlerin arasına dalıyor ki o kişiyi kurtarmak için. Rüya ile Ömer bu durumdan sonra yakınlaşmaya başlıyorlar. O ateşlerin arasında falan bir yakınlaşma başlıyor. Ve sonrasında görüşmeye başlıyorlar.
Ta ki Ömer yangını çıkartan kişi olmakla suçlanana kadar. Ömer bu durumla suçlanınca tabii ki Rüya onu yalnız bırakmak istemiyor. Ona destek olmak istiyor. Şöyle bir şey var. Rüya ile Ömer bu yangının çıkma sebebini araştırmaya başladıklarında görüyorlar ki yangını kimse çıkartmamış. Yangın sadece bir kazadan ibaret ve bu kazanın da esas sorumlusu Rüya'nın babası. Ömer bu durumu öğrendikten sonra Rüya'ya diyor ki artık burada bırakalım, yani ne senin ne ailenin başı belaya girmesin. İşte artık ne olacaksa olsun, yani umursamıyorum diyor. Ama Rüya yine de bu işin peşini bırakmak istemiyor. Yani sevdiği adamdan da ailesi için vazgeçmek istemiyor. Gidip babasıyla konuşuyor. Babasına işte diyor ki tamam, ben İskender'le evlenmeyi kabul ediyorum ama bunun karşılığında senden tek bir şey istiyorum. O da gidip ifade vereceksin ve Ömer kurtulacak. Yani babası hayır diyor. Yoksa işte ben suçlanacağım, ben yargılanacağım. Rüya da diyor ki baba sen hani güçlü bir adamsın, bağlantıların var. Suçlansan bile bir şekilde atlatabilirsin ama Ömer hüküm giyerse onu kurtarabilecek kimse yok diyor. Ve babasıyla İskender'le nişanlanması karşılığında böyle bir anlaşma yapıyor. Ve adam da bunu kabul edip gidip Ömer'i kurtarmak için ifade vermeyi kabul ediyor. Ama bu sefer adamı durduran bazı sebepler ortaya çıkıyor. Çelebi Rüya'nın babasını tehdit etmeye başlıyor. Çelebi'ye de sonra geleceğiz. Çelebi dediğimiz kişi Cemre'nin kocası oluyor. Rüya'nın babasını tehdit ediyor ve diyor ki bu durum bir kaza olarak lanse edilmeyecek, topluma bir suçluya ihtiyacımız var diyor. Kurban olması gereken kişi de Ömer denen çocuksa umurumda bile değil diyor. Ve Rüya'nın babasını tehdit ediyor. Ondan sonra nişan günü, Rüya ve İskender'in nişan günü polisler geliyor. Ve Rüya'ya diyor ki işte Ömer diye bir tutuklu var, yangını çıkartmakla suçlanan. Eğer gelip onun için tanıklık yaparsanız o zaman işte kurtulma şansı olacak diyor. Rüya'nın babası buna kesinlikle karşı çıkıyor. Hatta Rüya'yı odaya falan kilitliyor, böyle odalara kilitliyor. Ama sonrasında Rüya bir yolunu buluyor ve gidip bir gazeteye röportaj veriyor ve asıl suçlunun babası olduğunu söylüyor. Durum üzerine Çelebi tekrardan Rüya'nın babasını tehdit ediyor. Ya işte Rüya'nın yaptığı açıklamayı inkar edersiniz, ya kızın inkar eder ya sen, ya da Rüya kendini akıl hastanesine bulur. Yani onun deli olduğunu herkese söylerim ve inandırırım diyor. Adam da bu sefer mecburen kendi kızını korumak için tekrardan onu baskılamaya başlıyor. Ama Rüya ile Ömer bu süreçte görüşmeye devam ediyorlar. İşte Ömer bunu alıyor, mahallesine götürüyor, bilmem ne yapıyor falan. Ve Rüya bu aşamada İskender'le nişanlı. Sonra İskender bir gün bunu takip ediyor ve Ömer'le Rüya'yı o mahallede öpüşürken görüyor ve Rüya'dan kendiliğinden ayrılıyor ve gidip Ömer'i de ihbar ediyor. Ömer'i ihbar ediyor ve Ömer de tutuklanıyor bu şekilde ve hüküm giymek üzere Ömer. Hüküm giydiği güne geliyorlar artık. Çünkü Rüya hiçbir şey yapamıyor, babası da hiçbir şey yapamıyor. Çünkü Çelebi durmadan engel oluyor onlara. Ondan sonrasında Rüyada onun hüküm giyeceği gün işte mahkemeye gidiyor falan, böyle ağlıyorlar, birbirlerine sarılmaya çalışıyorlar falan. O esnada artık Rüya bütün umudunu kesmişken babası ve annesi geliyor.
Ve babası bütün kalabalığın önünde bütün suç benim diyor. Tabii kalabalıktakiler hani sana nasıl inanalım falan demeye başlıyorlar. Babası da diyor ki yargılanmayı kabul ediyorum. Eğer suçlu olmasam buraya kadar gelmezdim. Ondan sonra işte Rüya ile Ömer mutlu mesut yaşıyorlar. Onların hikayesi buraya kadardı benim izlediğim dizide. Şimdi hemen Cemre'ye geçelim. Cemre e, tipik kötü koca mağduru, tek çocuklu bir anne ve bu yangının olduğu gece aslında o bağış gecesinde olması gereken bir insan ama değil. Geri döndüğünde bir bakıyor, bağışın yapıldığı yer tamamen yanmış, kül olmuş, bir sürü ölü var, yaralı var, ölülerin çoğu tanınmıyor. Konuşabildim mi bilmiyorum. Umarım hızlı konuşayım derken dediklerim anlaşılmıyor değildir. Ondan sonra bu Cemre'nin bir tane gazeteci bir arkadaşı var, Ozan. Bu Cemre hemen Ozan'ın yanına gidiyor. Ozan da diyor ki burada ne işin var işte evine gitsene, kocan seni merak edecek falan diyor. Cemre de diyor ki beni öldü bilsin istiyorum. Ondan sonra bu sefer bunlar Cemre'nin kızını alıp da uzaklara kaçması için plan yapmaya başlıyorlar. Ondan sonra Cemre işte gidip mücevherlerini falan bozduruyor. Çünkü paraya ihtiyacı var. Mücevherleri bozdurunca bu sefer bu mücevherlerin yanan bir kadına ait olduğunu düşündükleri için polisler bunun peşine düşüyor. Hani hırsızlık yaptı diye. Ondan sonra Cemre tam kızıyla buluşuyor. Onu da alıp kaçacak artık o gün. Ondan sonra polislerden biri peşine takılıyor. Bunu koşturuyor falan hırsız olarak düşündüğü için. Ama sonradan anlıyorlar ki aslında bu kadın gece bağış gecesinde olması gereken zenginlerden biri. Hatta Çelebi denen belediye başkanı adayının da karısı. Polisler tabii anlam veremiyorlar. Neden mücevherlerini bozdurdun? Neden ölü gibi davranıyorsun? Ondan sonra bir tane polis memuru var işte. Cemre ona diyor çünkü kocamın beni öldü bilmesini istiyorum ve kızımla birlikte uzaklara kaçmak istiyorum diyor. Polis tabii buna anlam veremiyor. Polis memuru buna gelip diyor ki işte senin kızınla kaçmanı engelledim ama sizin buradan birlikte kaçıp gitmeniz için elimden geleni yapacağım diyor. Cemre tabii bu duruma anlam veremiyor. Neden bana yardım ediyorsun falan diyor. Ondan sonra polis de diyor ki çünkü senin kocan çok tehlikeli bir adam. Çünkü daha önce bir kadını öldürdü. Hem de çok vahşice öldürdü. Böyle döverek, boğarak, kendi elleriyle öldürdü diyor. Asıl korkutucu olan şey de Çelebi'nin daha önce öldürdüğü bu kadın ve Cemre'nin arasında çok ciddi benzerlikler var. Hem fiziksel olarak hem karakteristik olarak acayip derecede birbirlerine benziyorlar. Ve bu tabii ki hem polisi hem de Cemre'yi korkutuyor birazcık. Arkadaşlar sesin kusuruna bakmayın, devam ediyorum. Ve Çelebi'nin daha önce öldürmüş olduğu bu kadın da kimin annesi? Tabii ki de Ömer'in annesi. Çelebi'nin bu kadını öldürme sebebi de şu: aslında kadınla sevgililermiş. Ama Çelebi aslında göründüğü gibi vatan millet sevdalısı, iyilik timsali bir adam değil. Hatta tam tersine devletin bazı sırlarını bu kadın aracılığıyla sızdırıyor. Ve kadın da ne zaman ki artık bu işlerden elini ayağını çekmek istiyor ve Çelebi çıldırıyor, terk edilmeyi kendine yediremiyor. Ve kadını öldüresiye dövüp boğuyor, yüzünü falan parçalıyor. Aslında Ömer'in annesini öldürüyor. Cemre bu durumu öğrenince tabii ki dehşete düşüyor. Hemen kızını alıp kaçmak istiyor. Polis onu saldığı zaman da Cemre koştur koştur Ozan'ın evine gidiyor ona durumu anlatmak için. Ama eve gittiğinde Ozan kanlar içinde yerde yatıyor. Çünkü Çelebi Ozan'ı çoktan bulmuş, peşine düşmüş ve karıma yardım etti diye de bıçaklamış. Üstünde bir sürü bıçak darbesi var. Cemre tabii hemen onu hastaneye falan kaldırıyor ama Ozan'ın durumu acayip ağır. Yaşayacak mı, yaşamayacak mı artık dizide göreceğiz. Bence Türk versiyonunda kesin yaşayacak ama böyle bir olay yaşanıyor. Ondan sonra Cemre bu sefer iyice çıldırıyor ve Çelebi'yi durdurmanın bir yolunu aramaya başlıyor. Yani ondan kaçmak yerine onu durdurmak istiyor artık. Bütün cesaretini topluyor ve eve geri dönüyor. Çelebi tabii Cemre'yi görünce şaşırıyor. Yani onun geri dönmesini hiç beklemiyordu çünkü. Ondan sonra Cemre Çelebi'yi oynamaya başlıyor bu sefer. İşte bir anlığına aklım karışmıştı. Kızımı benden uzaklaştırmaya çalıştığın için çıldırdım. Ama biz işte birlikte çok mükemmel bir çiftiz. Tekrardan mutlu olalım falan. Böyle böyle Çelebi'ye biraz işliyor. Çelebi de zaten Cemre'yi sevdiği için aslında adam sevmiyor değil. Tamam karısına şiddet falan uyguluyor ama böyle sevgisi var ama çok saplantılı bir sevgi. Anladınız siz onu işte. O yüzden kanıyor, tamam diyor. Ondan sonra kadın işte bunun evine kasaları falan kurcalıyor, murcalıyor, bir şeyler yapıyor. Adamın sızdırdığı devlet sırlarını öğreniyor en sonunda ve bunu da o kendisine yardım eden polise gönderiyor. Gelip de Çelebi'yi tutuklasın diye. Fakat bu polis Çelebi'nin peşine çok düştüğü için, onun yaptığı işleri çok didiklediği için açığa alınıyor ve gözaltına alınıyor. O yüzden Cemre'nin gönderdiği bu kanıtlara polis hiçbir zaman ulaşamıyor. Ama Cemre kanıtları gönderdi ya, ertesi gün polisler baskını yapmaya gelecek sanıyor. Ve kızı Güneş var biliyorsunuz ki. Güneş'le bir anlaşma yapıyor gizli gizli. Çünkü kendi evlerinin içinde bile sürekli onları izleyen ve onların başına dikilen insanlar var. Çelebi'nin adamları. Ondan sonra işte Güneş'le anlaşma yapıyor falan. Beni gideceksin işte şurada bekleyeceksin. Ertesi gün ben de senin peşinden geleceğim. Çünkü kızın o tutuklama aşamasında babasının tutuklandığı anları görmesini istemiyor. Ve kızı ertesi gün kaçıyor. Ama dediğim gibi Cemre'ye yardım edeceğini söyleyen polis de gözaltına alındığı için o gün kimse Çelebi'yi tutuklamaya gelmiyor. Üstüne üstlük bir de Cemre'nin kızı kaçınca Çelebi bu sefer çıldırıyor. Diyor ki sen yine işte kaçma planları yapıyorsun, kızımı da bu yüzden kaçırdın. Ondan sonra Cemre'yi alıyor bir odaya kapatıyor. Cemre işte günlerce bir odaya kapanmış halde bekliyor. Ne zaman ki ona yardım etmeye söz veren polis gözaltından kurtuluyor ifade verip de. Ondan sonra bu delillere ulaşıyorlar ve Çelebi'yi tutuklamaya geliyorlar. Çelebi'yi tutuklamaya geldiklerinde işte polisler diyor ki biliyoruz işte senin karın yaşıyor, onu hala öldü gibi gösteriyorsun. Çabuk söyle işte kadına ne yaptın falan diyorlar. Ondan sonra Çelebi de diyor ki Çok yaramazlık yaptı. Ben de onu cezalandırdım. İkinci katta sizi bekliyor falan diyor. Polisler tabii kadının can güvenliğinden emin olamadıkları için koştur koştur oraya gidiyorlar. Bir kısım da Çelebi'nin odasında kalıyor, bir polis memuru. Bu adam komiser gibi üst rütbeden bir yani ve daha önce Çelebi ile yakın temasları olan, birbirlerinin açıklarını örten bir ikili. Çelebi bu polis memuruna diyor ki en azından bırak, hani birbirimize o kadar yardımımız dokundu. E, tutuklanmak yerine burada gururumla öleyim diyor. Polis de buna izin verip kapının önüne çıkıyor. Çelebi işte silahını falan alıyor, böyle bakıyor. Ondan sonra Cemre'nin odasına doğru koşan polisler kapıyı bir açıyorlar. Cemre odada yok. Ondan sonra oyuna getirildiklerini anlıyorlar. Bu sefer koştur koştur Çelebi'nin odasına gidiyorlar. İçeriye bir dalıyorlar. Çelebi de yok. Çelebi bu sefer elinde silahla Cemre'yi asıl sakladığı odaya gidiyor. Ondan sonra Cemre'yi işte dövmeye başlıyor falan. Sonra Cemre'nin bileklerini böyle bir iple bağlayıp bileklerini de yatağın başlığına bağlıyor. Ve diyor ki ilahi adalet, işte senin o gün yanman gerekiyordu, ölmen gerekiyordu. İşte eğer o gün yanmış olsaydım benim başıma bu işleri en başından açmamış olurdum falan diyor. Kadının üstüne benzin dökmeye başlıyor. Ondan sonra bir kibrit yakıyor işte. Cemre o esnada ağlıyor, böyle çırpınıyor falan. Kadına yanaşıyor yanaşıyor, tam yüzünün önünde üflüyor. Diyor ki beni çok özleyeceksin, her yerde beni arayacaksın diyor. Elinde silahla kapının önüne çıkıyor ve bir el silah sesi geliyor. Ondan sonra Cemre işte dişleriyle falan böyle bileklerindeki ipi açıp kapıdan fırlayıp gidiyor. Polislerin yanına doğru koşturuyor. İşte kendi polislerin önüne atıp diyor ki işte kendini vurdu, intihar etti falan. Ama polisler o odaya gittiklerinde de Çelebi'yi orada da bulamıyorlar. Yani Çelebi hedef şaşırtıp yok oluyor, kaçıyor. Dizinin en sonunda da Cemre ve kızı Güneş mutlu oluyorlar. Birbirlerine kavuşuyorlar. İkisi birlikte bir hayat kuruyorlar. Gelelim benim dizide en etkilendiğim karakter olan Çiçek'e. Çiçek biliyorsunuz ki İskender tarafından ateşlerin arasına itilmişti ve bir daha kalkamamıştı. Çiçek aslında evlilik planları yapan nişanlı bir kızımız ve kimsesiz. Hiç kimsesi yok yani.